Hakimiyet Allah'ındır. Vakit bittiğinde, vakit bittiğinde insanlar en çok nasıl, ne diyecekler biliyor musunuz? Ve bu vakit kaçınılmaz olarak bitmeye doğru gidiyor. Bilseydik, bilseydik böyle mi yapardık? Bakın, bir hastalık başımıza gelmeden önce, acil bir durum yaşamadan önce, bir çocuğumuz bir hastalığa, acil bir duruma düşmeden önce, bir kaza, Allah ancak imtihanlarımızı başarıyla geçmeyi ihsan etsin bütün iman edenlere. Başımıza bir olay gelmeden önce, hemen öncesinde ne kadar çok pişmanlık yaşıyoruz değil mi? Şunu yapsaydım, şu doğru hareketi yapsaydım. Örnek veriyorum, yolda gidiyor, araba çarpıyor. Allah e, ancak e, salih kullardan kılsın. İmtihanları başarıyla geçmeyi ihsan etsin bütün insanlara. Yani sebeplere bakıyor ya, keşke bir adımı geç atsaydım, keşke şurada şöyle olsaydı, şu şurada olsaydı, şu araba şu, şu yoldan gitseydi, keşke önüne baksaydı, keşke kırmızı takılmasaydı. Böyle çe- çeşitli sebeplerle böyle pişmanlıklarımızı sıralıyoruz ama esasında olan şey tamamı imtihanın bir parçası ve e, bir musibet, bir başımıza gelen bir musibet, hiçbir şey yok ki, yani bir musibet başımıza gelmesin ki o bizim yüzümüzden olmasın. Yani o bütün musibetlerin sebebi biziz. Biz gerçekten Allah'ın bizim fıtratımıza yazmış olduğu, bakın çok önemli bir şeyden bahsediyorum. Mutlaka Müslümansan kesin büyük, çok büyük felaketler senin başına gelir algısına aykırı bir şeyden bahsediyorum. Çünkü bu tamamen, yani bu kaderdir, ben ne yapsam bunu değiştiremezdim ee, gibi saçmalıklarla suçu Allah'a atmak, yani bu bir suç değil. Haşa, Allah bir musibet, bir olay meydana getirir ama bu seni sınanman içindir ve sen burada e, tutman gereken doğru yolu tuttuğunda o musibet sana rahmete, kazanca dönüşür. Bahsettiğim o, yani başa hiçbir şey gelmez demiyorum. Ama sen zararlı çıkmazsın diyorum başına gelen olaylarda. Bu e, yani bütün olayların temeli kötülükler. Eğer bizi bir olay yaşanıyor ve bir kötülük bizi buluyorsa onun temel temel sebebi kesinlikle insanın e, kendi fıtratına, kendi doğasına, ki Allah'ın ona koyduğu yasalarının dışına çıkmasıdır. Bunun başka temel sebebi yoktur. Yani bu vakit sınırlı ve kaçınılmaz olarak bitecek ve vakit bittiği gün e, Allah'ın ve Resulüne öğrettiği şekilde, üzerimize gösterdiği şekilde e, doğru yolda gitmeyenler, yani Allah diyor o gün onlar yerle bir olmayı dileyecekler. Yani toprağa gireceğiz ya, o topraktan çıkmamış olmayı dileyecekler. Yani keşke bitseydi ölüm, her şeyin sonu olsaydı. Yani yaşadıklarımızın, yaptıklarımızın hiçbir tanesini e, bize gösterilmeseydi, biz bunların karşılıklarını hiç öğrenmeseydik diye E, hayıflanacaklar. Yani düşünebiliyor musun? Şimdi vaktimiz var. Bu vakti nasıl geçiriyoruz? Ve o vakit e, yani kazadan önceki hal gibi, yani keşke şöyle yapsaydım, keşke şu ne yapsaydım, keşke şu yolu tutsaydım, keşke şu kararı verseydim, keşke dikkatli davransaydım. Ve düşünebiliyor musun? Şu anda o vakti çarçur edip duruyoruz. Çarçur çöp edip duruyoruz. Yani o kadar güzel yapılacak iş varken, yani sonsuz, yani düşünebiliyor musun ya, bu dünyadaki zenginliği zenginlik zannet, zannedecek kadar insan kendine verilen akla ihanet ediyor. Gerçekten bu dünyada nasıl bir zenginlik olabilir ki? Yani bu dünyadaki bütün zenginlikler senin olsa, sahip bu, yani şu deniz, şu yer, şu ar, şu memleket, şu şey sana senin olsa, senin yaşayacağın şey sınırlı. Çünkü senin zamanın sınırlı ve tadacağın, yani e, bu zamanın içerisinde yapacağın şey de sınırlı. Yani sen aynı anda iki yerde bulunamazsın. Aynı anda iki zevki, yani aynı anda iki işi göremezsin. Bu Allah'ın ancak e, has e, şeylerdir. E, özelliklerdir. Yani özetle çok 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 mühim olan, yani bir hastalık yaşıyorsak, bir durum yaşıyorsak bunlar esasında bizim ibret almamız içindir. Yani bugün çocuğun hasta oluyor, eşin hasta oluyor, kendin hasta oluyorsun, durum sıkıntılar yaşıyorsun. Bunların temelinde bizim Rabbimizin o bize çizdiği o nurlu, rahmet dolu yola dönmememizin nihayetinde bize verilen uyarılardır. Bunun başını bizi başımıza başa getiren bizim amellerimizden başkası değildir. Bu yüzden umudumuzu hiçbir suretle ama hiçbir suretle yitiremeyiz. Böyle bir hakkımız yok, böyle bir haddimiz de yok. Çünkü ümidi yitirenler gerçekten Rabbini tanımayanlardır. Yani ne başına gelirse gelsin, sana o sahip olduğun şeyi zaten veren oydu. Bir çocuğun bugün hasta olabilir, Allah imtihanları başarıyla geçmeyi ihsan etsin, vefat edebilir. Annen, baban, eşin, kardeşin, kendin büyük bir zorluk yaşayabilirsin. Ama temelde zaten sana sahip olduğun şeyleri veren Allah, zaten daha fazlasını verebilecek yegane Allah'tır. E sen bunun doğrultusuna tutma gerek yok. E, açık değil mi? Yani Allah'a kulluğumuzu doğru gösterdiğimizde başımıza gelen her türlü musibet ve sıkıntılar, zorluklar, sabrettiğimiz, Rabbimizi çokça zikrettiğimiz, tevekkül ettiğimiz sürece sıkıntıların içerisinde dahi rahmet bize ulaşır. Bu işte e, Allah'ın dostlarına, yani Allah'ın gerçekten razı olduğu kullarından e, üzüntünün olmama nimetidir. Bu dünyada e, şu arz, şu arz senin olsun. E, bir adama şunu, şu arz senin olsun diye bir tapusun hepsini ver. Bir adama şu nimeti ver. Emin ol, o arzı verdiğin adamdan e, yani sayamayacağın kadar şu arzın büyüklüğünden daha büyük bir e, şey olur yani. E, kazancı onun üzerinde büyük olur. Çünkü temelde biz duygusal varlıklarız. Temelde e, istekleri olan, e, hoşnut olmak, üzülmekten uzak, sevince, hazza, mutluluğa, rahmete yakın olmak isteyen e, varlıklarız. Bunun yegane yolu da kalpler, kalpler ancak Allah'ı hatırlamakla, ona güvenip dayanmakla, teslim olmakla e, gerçekten aradığı e, hoşnutluğu bulur, gerçekten aradığı sekineti bulur. Yani e, iman edenler gerçekten e, sahip olduğu, Allah'ın onlara e, lütfundan ihsan ettiği bu nimetleri e, gerçekten düşünseler, e, bu e, sahip olduklarının kadrini bilmedikleri için e, kendilerine kızacaklardır. Yani bu kadar güzel nimetleri biz veren Rabbimiz bize e, haklı olarak doğru olan yolu tutmamızı ve bizi e, kulluk e, yapmamızı, kendi kendisi yarattığı üzere doğru yolu, yolu tutup kulluk yapmamızı bizden bize yükümlü kılmıştır. Yani bunun gereğini yapmayanlar bu dünyada yaşadıkları zorluklar, çileler, sıkıntılar, bunlar sadece ahiretin, yani gerçek zorluğun yanında bir, hani <laughs> az önce çöp de kafamıza değdi. Hani bir çubuğun insana bir birine çubuğun değdirmekle birini canlı morartıp dayak kemiklerini kırana kadar dövmek aynı olabilir mi? İşte gerçekten bu dünyadaki en büyük zulüm, en büyük acı, en büyük işkence ancak bir çubuğun kafana değmesi ya da senin birinin kırması kadar bir arada fark var. Evet, hakimiyet göklerde ve yerde sadece Allah'ındır. O e, kudreti ve rahmeti her şeyi kuşatandır. Onun bir e, bir şey dilediği zaman ona emri ol demesidir. O da hemen oluverir. Alemlerin Rabbi olan Allah bizi kurtuluşa çağırıyor. Resulüyle size bilmediğinizi öğretip yol gösteren Rabbinizdir. Rabbinize kulluk edin ki size merhamet edilsin. Size e, Rabbiniz mağfiretiyle e, iki kat payınızı e, arttırsın. Şüphesiz ki biz şükür edenlere nimetimizi arttıracağız diyen Rabbimizin sözü daima yerine gelmiş ve yerine gelmeye devam etmektedir. Nimetleri yağdıran, kar yağdıran, yağmur yağdıran, bilmediğimizi öğreten Allah e, şüphesiz ki e, kudret elinde olan, güç elinde olan, kesin dönüş kendisine olandır. Alemlerin Rabbi olan Allah eksiklikten uzaktır. Muhammed Reşit Yılmaz Facebook'ta, YouTube'da olmayan nice deliller olduğunu bilin. İnşallah linki açıklamada bulursunuz. Keza Facebook'taki arkadaşlar da YouTube Muhammed Reşit Yılmaz e, kanalında mutlaka araştırın. Allah'ın izniyle nice deliller gelmeye devam ediyor. Orada izlemediğiniz birçok video İçerik inşallah bulacaksınız. E, ve hazırda şu anda gelmeye e, bekleyen şu anda yüzlerce video ve içerikler var elhamdülillah. Günü geçtikçe geldikçe Allah'ın izniyle açıyoruz. Övgü ve hakimiyet bilmediğimizi öğreten, Resul gönderen, hak dinini bütün uydurmaların üzerine çıkarmak için Resulünü hak ve hidayetle gönderen Allah'adır. O şüphesiz ki şahit olarak yeterlidir. Ben benimle sizin aranızda şahit olarak Allah kafidir. Övgü ve hakimiyet sadece Allah'ındır. Muhammed Reis Yılmaz, görüşmek üzere inşallah.